Merhaba, hepinize selamlar. on dokuz Kasım günü çok güzel bir ay tutulmamız var. Boğa Akrep hattında ve ben ay tutulmasının genel etkilerini sizler için yorumlamak için buradayım. Tutulma on dokuz derece Oğlak Burcu yükseleniyle başlıyor ve Oğlak Burcu'nun hemen yanında yirmi dört derecede Plüto var ve Plüto'nun bu ay tutulmasında Güneş'le Ay'a aslında çok güzel bir açı verdiğini de söylemeliyim. Genel olarak biliyorsunuz Kasım ayı ile veya Aralık ayı ile ilgili bir tür ortada dolaşan spekülatif haberler de duymuş olabilirsiniz. Fakat bu tutulmanın aslında birçok hayatlara başlangıç niteliğinde olduğunun altını çizmek isterim. Güneşle Ay arasındaki dolunay enerjisi tabii ki her zaman için e, ruh ve beden, anne ve baba, karı ve koca veya halk ve devlet arasındaki gerilimleri anlatır. Özellikle dolunay ay tutulmasında ay kuzey ay düğümü enerjisinde olduğu için aslında ruhun ve duyguların gitmek istediği bir plandan, bir alandan bahsediyoruz. Ve buradaki alan aslında ayın e, boğada olduğu, yani yücelimde olduğu bir burçla ilerliyor. Ve Plüto'dan da aldığı destekle aslında ay ya da ruh ya da duygular ya da halk ya da kadınlar E, hayat planı içerisinde kendimizi görmek istediğimiz yere doğru çok istikrarlı ve çok sağlam bir devinimle ilerletebileceğimizi gösteriyor. Güneş tabii ki doğal olarak e, akrep enerjisinde e, hayatımızdaki konuların şu anda merkeze biraz krizlerle geleceğini gösterir. Ve özellikle akrebin doğası gereği son derecelerinde de bir güneş enerjisi olduğu için Satürnyen ve Marsiyen konular, yani uğraşmamız, savaşmamız, mücadele etmemiz, e, belki tırnaklarımızla kazımamız gereken konular gündeme gelecektir. Fakat e, güneş enerjisi burada hayatınız içerisinde ne olursa olsun emeklerinizi boşa çıkartacak eylemlerde bulunmayacağınıza dair işaretler gösteriyor. Çünkü güneşin e, bu kombinasyonda Jüpiter'le bir karesi var. Daha doğrusu Ay ile Güneş'i bir tek Jüpiter, e, Kova burcundaki Jüpiter kareliyor. Kova burcundaki Jüpiter de bunu para evinden, yani e, tutulmaya göre ikinci evden kareliyor. Dolayısıyla siz kaynakları yönetmekle veya var olan kaynakları e, doğru şekilde kanalize etmekle ilgili bir takım sınavlarda olacaksınız. Bu sınavlar içerisinde e, yatırımlar yapmak, yatırımların karşılığını almak, iş kurmak, işten çıkmak, yeni bir işe başlamak, yeni bir oluşa başlamak, yer değiştirmek ve taşınmak konuları ana konular olarak gündeme gelecektir. Fakat tutulmaya çok güzel etkileri olan gezegensel kombinasyonlar var ki bunlardan bir tanesi on iki derecedeki Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün Uranüs'e, Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e toprak üçgeni veriyor olması. Bu aslında zenginliktir arkadaşlar her şeyden önce. Ayın da Boğa'da yücelimde olduğunu unutmamak lazım ve dördüncü eve doğru gelen, yani Zodyak'a göre dört ve beş çalıştığı için e, tam olarak kişinin kendi kaynaklarına, öz kaynaklarına, e, baba evine, köklere, atalara veya çocuklara dair yapacağımız geri dönüşleri anlatıyor. Buradaki geri dönüş hatta bize maddi anlamda istikrar, yapılanma da getirecektir. Belki bu dönemde aileniz ve çocuklarınız için yeni bir yer bulup onlar oraya taşınma planı çalıştırabilirsiniz. Veya yine çocuklarınızın geleceği için istikrarlı bir takım yatırımlar yapmak ihtiyacında olabilirsiniz.
Veya onun da ötesinde aile kurmak, evlenmek isteyen, yuva kurmak isteyen insanlar için bu kombinasyon, gökyüzündeki bu kombinasyon son derece akıcı bir şekilde bunu tetikliyor. Ve burada Venüs'ün aslında haritada normalde Oğlak Burcu'ndaki Venüs asalet anlamında Satürn'e bağlı olduğu için daha sıkıntıdaymış gibi algılanır. Fakat Satürn yönetimindeki bir Venüs aslında garantici gitmek demektir. Venüs Oğlak evet duygulara karşı biraz daha geleneksel, biraz daha muhafazakar, biraz daha kuralcı hareket edebilir. Fakat aynı zamanda Satürn desteğini arkaya alarak da güvenilir bir şekilde adım atmasından da bahsetmek mümkün. Yani siz yeni bir yola çıktığınızda belki burada ebeveynlerinizin desteğini alabilirsiniz. Eğer bu bir evlilik yoluysa aileler birbirleriyle uyumlu şekilde anlaşabilir ve konular geleneksel kurallara göre gerçekleşebilir. Son derece aslında sağlıklı ve kalıcı ilişkiler bu dönemde bu tutulmayla beraber kurulacaktır. Öte yandan eğer siz bir iş kurmak istiyorsanız para evindeki Jüpiter'in desteğiyle şu anda bunu belki tek başına yapamasanız bile yine aile büyüklerinden veya krediler ve borçlar sebebiyle alabileceğiniz destekler sayesinde bunu yapabileceğinizi de harita gösteriyor. Haritanın yine üç yüz altmışlık harita üzerinden gitmek gerekirse bir diğer güzel açısı Merkür ile Neptün arasındaki açı. Merkür yirmi bir, Neptün yirmi derecelerde neredeyse partil etkilerde su üçgeni verecek. Bu da aslında hislerin ya da içinize gelen duyguların ya da E, hissiyatla dışarı çıkan bazı konuların size yol gösterici olacağını gösteriyor. Özellikle Güneş Neptün e, enerjisinde, Güneş Neptün'den uzaklaşsa bile, yani kişinin, kişinin üzerinden hatta o ilham, ne yapacağını bilememe, yönünü görememe ve nereye doğru gidiyorum belirsizliği uzaklaşsa bile Merkür hemen arkasından aslında içsel bir bilinçle hayatın bizi nereye götürdüğünü kalben biliyor olacağımızı ve istek ve hedeflerimize veya hayallerimize gidiş noktasında da bu içimizden gelen sezgilerin bize yardımcı olacağını söylüyor. Bu noktada tabii ki en sert kombinasyona da biraz girmek lazım. Uranüs-Mars açısı, Uranüs-Mars karşıtlığı yaşayacağız. Uranüs-Mars karşıtlığı her şeyden önce arkadaşlar eylem açısıdır. Dolayısıyla sizin, hepimizin daha doğrusu bu ay tutulmasıyla öncelikli olarak e, uzun zamandır yapmadığımız, ertelediğimiz konularla ilgili olarak eylem yapmamız gerekiyor. Ve bu eylemlerin son derece kalıcı olacağını da söylemek isterim. Çünkü Akrep'teki Mars çok güçlü bir Mars ve e, Satürn'den uzaklaşmış fakat Uranüs'ü de bir noktada geçmiş bir Mars'tan bahsediyoruz. Bu ciddi anlamda ruhlarda artık ataletin bünyeleri kaldırmayacağı bir plana işaret ediyor. İsteseniz de istemeseniz de hayat sizin önünüze bir takım seçimler getirecektir. Her seçiş bir vazgeçiştir planından yola çıkacak olursak eğer, buradaki seçiminiz başka konulardan vazgeçmek anlamına gelecek. Fakat vazgeçtiğiniz konular ya da size göre belki duygusal olarak e, adapte olamayacağınıza inandığınız, tam olarak e, kopamayacağınıza inandığınız konularda Uranüs'ün etkisi ve öte taraftan zaten Venüs'ün de üçgeniyle Uranüs'e Aslında seçiminizin doğru olduğu ve daha kanaatkar olabileceğiniz, daha güvenli olabileceğiniz bir alana geçiş yapabileceğimize işaret ediyor. Ben dolunay ay tutulmasını hakikaten çok beğendim ve özellikle öncü burçlara, Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklara yeni başlangıçlar getireceğini söyleyebilirim. Bu yeni bir iş, yeni bir evlilik, yeni bir dünya düzeni ve bir taşınma şeklinde olabilir. Tabii ki Satürn Kova'da olduğu sürece, Jüpiter Kova'da olduğu sürece veya Uranüs Boğa'da olduğu sürece e, sabit burçlar bundan en çok etkilenecek olanlardır. Bu sabit burçların etkilenmesi de düzen değişikliği üzerinde. Belki çok uzun zamandır bir düzen içerisinde hapsolduysanız, çok uzun süreli evlilikler olabilir, e, emeklilik zamanı gelmiş insanlar olabilir, aynı işte e, çalıştığı halde artık bir verim alamayan insanlar olabilir. İşte Uranüs, Satürn ve e, Mars enerjisi bu enerjileri artık kırmak için geliyor ve kişilere yeni bir yaşam planını kurdurmak yolunda bir motivasyonu çalıştırıyor. Bu e, tutulmadan en pozitif şekilde yararlanacak burçların da ikizler, yay, başak, balık olduğunu söylemek isterim. Çünkü harita e, özellikle Placidus'a bakarak, e, Placidus harita yöntemiyle baktığımız zaman e, değişken burçlara e, yaratıcılık evlerinde enerjilerini gönderiyor. Bu da sizin fikirlerinizle, düşüncelerinizle kendinize yaratıcı kaynaklar yürütebileceğinizi, maddi anlamda güvenli ve istikrarlı gidebileceğinizi, para kaynaklarınızın, yatırımlarınızın artarak çoğalacağını, hatta aldığınız risklerin bile size olumlu şekilde geri döneceğinizi gösteriyor. Ee, tabii ki yay ve e, ikizler hattındaki tutulmaları yaşıyoruz ve bir derecede şu anda ikizler, e, kuzey ay düğümü. Herhangi bir ay düğümü başlangıç derecelerine geldiğinde o, o zamanın enerjisinde o ay düğümünün etkisi çok daha fazla katlanarak artar. Özellikle kuzey ay düğümü yengeçteyken hepimizin bildiğiniz gibi evlere hapsolması, özellikle son derecelere, yani ilk derecelere geldiğinde daha fazlaydı. Şimdi aynı durum, aynı senaryo farklı bir planda bizim için çalışıyor. Kuzey ay düğümü ikizler ve bir derecede. Bu arkadaşlar her türlü iletişimin, haberleşme ağının çok hızlı ve akıcı olduğunu gösterir. Burada tabii ki bilgi kirliliği, aldığınız duyumlar, negatif söylemler, dedikodular veya buna dair farklı plandaki e, bilgiler sizi biraz bulandırabilir. Fakat burada şunu da bilmelisiniz. İkizler temasında araştırmacılık ön plana çıkmalıdır. Zihni kullanmak ön plana çıkmalıdır. Hayatı farklı gözle görmek için farklı bir bakış açısında üst plana geçmek ön plana çıkmalıdır. Nihayetinde yöneticisi Merkür de Neptün'le olumlu bir açı olduğunda aslında zihne göre değil de kalbe göre hareket etmeniz gerektiğini bilmenizi isterim. Özellikle Kuzey Ay düğümü yanında olan ay da ruha ve duygulara göre hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Zihin size sürekli olarak bir şeyleri e, maddesel formda kendi kendini kandırma veya kendi kendini yok etme eğilimi çalışacaktır.
Fakat siz hissi kablel vukuyla kendi yolunuzu en doğru şekilde bulabilirsiniz. Bu tutulma hakikaten çok güçlü bir tutulma, çok değerli de bir tutulma. Kesinlikle olumsuz değil, son derece olumlu. Radikal dönemeçler içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. Fakat bu dönemeç sizin için çok daha sağlıklı, mutlu bir hayatın dönemeci. Venüs'ün Uranüs'le olan üçgeni hem maddi istikrar hem aşk demektir. E, Neptün'ün Merkür'le olan üçgeni de e, hayalini, idealini kurduğunuz her şeyin önünüze gelmesi demektir. Buradaki Jüpiter karesi bunun için sadece mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor. E, Satürn bu konuyu zaten destekliyor. O zaman mesele yok üç yüz altmışlık açısından. Bir de e, tabii ki Uranyen prensipte klasik astroloji faktörlerinin haricindeki e, transneptünyenlere ve asteroidlere göre eğer hayatı yorumlamak gerekirse, Güneşin ayın yanında arkadaşlar iki tane asteroid var ki bunlardan bir tanesi Kalipso asteroidi. E, Kalipso gizlilik ve sırlarla alakalıdır ve gizlilik ve sırlar içeren bütün konular tabii ki akrebin de temasının bir gereği olarak bu dolunayda e, açığa çıkartacak ve derin yüzleşmeler yaşatacak. Burada yakın arkadaşlarınızdan alacağınız duyumlar da olabilir veya teknoloji konularıyla önünüze düşen konular da olabilir. Bunlar sizi biraz işte o Uranüs etkisiyle bir şok edebilir. Şöyle bir alt üst olabilirsiniz. Fakat aslında burada zaten şimdiye kadar açığa çıkması gereken bir konunun açığa çıktığını unutmayın. Hemen akabindeki ikinci asteroid de Kloto asteroidi ki bu da başlangıçları anlatır. İnanılmaz başlangıçlar var ve çok samimi söylüyorum, bunlar hayırlı ve mutlu başlangıçlar. Çünkü Güneş Ayın kardinal ekseninde Venüs bulunuyor. Venüs de uzun zamandır görmediğiniz, hayal etmediğiniz, belki de kendinizden ümidinizi kestiğiniz konularla ilgili size çok olumlu fırsatlar getiriyor. Ee, tabii ki her ay tutulması özellikle ebeveynlerle alakalı ve kadınlarla alakalı sağlık sorunlarına da işaret eder. Güneş tutulmaları erkeklerle ilgilidir, ay tutulmaları kadınlarla ilgilidir. Eğer ailenizde yaşlı kadınlar varsa o, o, o kişilerin sağlık konuları gündeme gelebilir. Anneniz olabilir, kayınvalideniz olabilir. Ebeveynlerdeki kadınların özellikle sağlık sorunlarına dikkat etmek lazım. Özellikle Satürn'le beraber hareket eden Pandora asteroidi var ki bu Pandora konularının herkesin hayatında e, sürpriz gelişmeler şeklinde açığa çıkacağını söylüyor. Fakat ben bu sürprizlerin aslında Satürn sınavı ile çok bağlantılı olduğunu söylemek isterim. Eğer siz Satürn'le ilgili konuları kendinizde aştınız ve oradaki doğru davranışa refleks şeklinde geçtiyseniz Pandora ile gelen sürprizler sizin için çok keyif verici, çok mutluluk verici sürprizler olacaktır. Hatta bu beklenmedik sürprizler size zenginlik, bolluk ve refah da getirecektir. Çünkü Satürn ödülünü bu şekilde alabilirsiniz. Ama eğer siz doğru davranışa geçmemişseniz, bulunduğunuz yaş planı burada çok önemlidir. Çünkü Satürn şu anda özellikle otuz sekiz ila kırk üç yaş arasında olan kişilerin üzerine çok sağlam tesirlerini gönderiyor. Bulunduğunuz yaş planındaki etkiyi daha çok hissedersiniz ve Bu noktada işte o kuzey ay düğümü ikizlerin aslında gölge yanı gibi iş, olaydan nasıl kurtulurum, nasıl sıyrılırım deyip kısa yolla kurtuluş şekli değil de daha uzun vade ve daha doğru planda gerekirse bunun için zorluklarla mücadele etmeyi de göze alarak doğru davranış ortaya getirmelisiniz. Bu gökyüzü kombinasyonu, özellikle bu ay tutulması olaylardan sıyrılmaya izin vermiyor. Elini taşın altına koymayı, sorumluluk almayı, gerekirse karşınızdaki insanlara bir takım sözler ve vaatler verdiğinizde bunları tutmayı gerektiriyor. Tamam, hallederiz, bakarız, şimdi değil sonra ilgilenirim gibi geçiştirme cümleleri asla işe yaramayacaktır. Ee, söylediğiniz yalanlar kesinlikle ortaya çıkacaktır. Ne kadar dürüst, ne kadar samimi ve ne kadar açık niyetle kendinizi ortaya koyarsanız her türlü resmi kurum ve kuruluş karşısında bile bu böyle, emin olun. Ee, sistem sizin yanınızda olacaktır. Ben ay tutulmasını çok beğendim ve bundan sonraki evre güneş tutulması olacak zaten dört Aralık'taki. O zamana kadar lütfen ruhsal ve duygusal olarak sağlıklı bir yapılanmayla ilerlemeye gayret edin, niyet edin. Gökyüzü sizin her zaman yanınızdadır. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.